on iki ada ve Kıbrıs'ın akıbeti Lozan'da ne oldu? İsmet Paşa mecliste söz alarak diyor ki İngilizler bizden adalar, Suriye hududu ve Musul meselesini yekpare bir mesele olarak bize tasdik ettirmek istediler. Anlaşılıyor ki bu adalar, Suriye hududu ve Musul bu zamana kadar bize ait. Zabıt Ceridesi üçüncü cilt sayfa bin iki yüz doksan iki. İngiliz belgelerinde Atatürk ikinci cilt. Lord Curzon on beş on bir bin dokuz yüz yirmi tarihinde bir not yayınladı. Diyor ki Kıbrıs hiç kimseye terk edilemez. O Kıbrıs'ı sizden alacağız diyor adam açık açık. Ayrıyeten Cemal Kutay'ın bin dokuz yüz altmış dokuz senesine ait Sohbetler adlı kitapçığın dördüncü cildi. Sayfa yüz yetmiş dokuzda Batı Trakya'yı Yunanistan'a bıraktık. Sayfa yüz seksen üçte Kıbrıs'ı emaneten vermiştik. Lozan'da kaybettik. Mondros, Sevr, Lozan adlı kitabın yüz on beşinci, yüz on altıncı, yüz on yedinci maddeleri okuyun Sevr'le alakalı. Padişah Vahdettin Sevr'i imzalamıyor. İş Lozan'a kalıyor. Kemal Paşa ve hükümetine, İsmet İnönü'ye kalıyor. Lozan'ın internete girin, on beşinci, yirminci, yirmi birinci maddelerini okuyun. Adalar ve Kıbrıs ne zaman, kaç tarihinde elimizden çıkmış. Kendiniz okuyun. Ne Musul'u, ne Kerkük'ü, ne Erbil'i, ne Batum'u, ne Batı Trakya'sı, ne petrolleri, neler gitti neler. Kemal Paşa'nın kendi ağzından itirafı var. Hudutları belirlerken çok fedakarlıklar verdik. Lozan'da hepsini bilerek, isteyerek siz verdiniz. Hem Osmanlı hem otuz altı padişahı da hain ilan edildi. Bu muydu adalet?